Uzaya ilginiz ve merakınız varsa bu videodaki filmler tam size göre diyebilirim. Yaşadığınız gezegenin çok ötelerini merak ediyorsanız bu filmleri keyifle izleyeceksiniz. Usta yönetmenlerin yönettiği ve kalemi güçlü senaristlerin yazdığı, evrende ne kadar küçük olduğumuzu hatırlatan ödüllü filmleri seçtim. Senaryo ve grafikleri ile izleyiciye görsel şölen yaşatan gelmiş geçmiş en iyi uzay temalı filmleri sizler için listeledim. İlk filmimiz Kaçak Yolcu. Mars'a gitmek üzere yola çıkan uzay gemisi kalkıştan birkaç gün sonra arıza yapar. Mürettebat çalışmalara başladığında Michael adında bir teknisyenin bayılarak gemide kaldığını ve bunu kimsenin fark etmediğini tespit eder. 2 yıl sürecek Mars görevi Michael'a çok ağır gelecektir. Ama tek sorunları bu değildir. Geminin arıza yapan oksijen modülünde sadece 3 kişiye yetecek kadar oksijen vardır. Ve davetsiz misafir Michael bu gemide fazlalıktır. Mürettebatın zor bir karar vermesi gerekecektir. İkinci filmimiz Yıldızlara Doğru. Askeri uzay mühendisi olan Roy, babasının yıllar önce Neptün gezegenine yaptığı yolculuğu araştırmaktadır. Zira babası 16 yıl süren uzay yolculuğu sonunda ortadan kaybolmuştur. Roy hem babasını bulmak hem de dünyayı kurtarmak adına göreve çağrılır. Kaybolan babasını galakside arayan Roy, babasının gizemini çözmek için Güneş sisteminin dışına seyahat eder ve tüm insanlığın kaderini değiştirecek bir şey keşfeder. Üçüncü filmimiz Hayat. Uluslararası Uzay İstasyonu'nun 6 üyesi uzay aracı aracılığıyla Mars'tan getirilen bir örneği incelerken büyük bir keşfe imza atar. Bu örnek biyolojik özellikler göstermektedir, yani Mars'ta hayat olduğunun kuşku götürmez bir kanıtıdır. Ancak bir süre sonra mürettebatı ölüm kalım mücadelesi verecekleri bir süreç beklemektedir. Mars'tan gelen bu örnek zannettiklerinden çok daha zeki ve kuvvetlidir. Dördüncü filmimiz Uzay Süpürücüler. Film bir grup para delisi insanın macerasını anlatıyor. 2092 yılında geçen macerada bu grup uzaya çıkar ve uzay çöplerini toplamaya başlar. Bir şeyler toplayıp satmayı düşünen bu ekip bir kaza yaşar ve enteresan bir olaya tanık olurlar. Bir çocuk bulurlar ve bu çocuk tarama sonucu insan gibi gözükse de insan olmadığı, çok tehlikeli bir silah olduğu anlaşılır. Para avcısı bu ekibe de bu çocuk için gelen teklifler aksiyonun pimini çeker. Beşinci filmimiz Uzay Yolcuları. Avalon adlı uzay gemisi Homestead 2 adında çok uzak bir koloniye 5000'den fazla kişiyi götürmek üzere 120 yıl sürecek bir yolculuk yapmaktadır. Giden kişiler bu yolculuk sonunda sağlıklı bir şekilde hayatlarına devam edebilmek için özel tasarlanmış uyku kapsüllerinde uyutulmaktadırlar. Ancak yaşanan teknik bir sorun nedeniyle tamirci olan Jim ve yazar olan Aurora'nın kapsülleri olması gerekenden önce açılır. Gemide bir başlarına kalan ikilinin önünde hala 90 yıllık bir yol bulunmaktadır.
Son filmimiz Yer Çekimi. Doktor Ryan Stone zeki bir tıp mühendisidir ve emekliliğinden önce son görevine çıkan yetenekli ve deneyimli astronot Matt'in yönetimindeki Mekik'te ilk uzay yolculuğuna çıkar. Her şey yolunda gibi görünürken rutin bir keşif yürüyüşü sırasında bir felaket yaşanır. Mekik çarpan bir cisim sonucu paramparça olur. İki astronot uzay boşluğunda yapayalnız kalırlar. Yeryüzü ile iletişimleri tamamen kopmuştur ve sonsuz karanlıkla baş başadırlar. Şimdi korkunun yerini panik alır, üstelik var olan sınırlı oksijenleri de gitgide tükenmektedir. İkili eve, dünyaya dönüş yolunu bulabilecek midir?